Merhabalar. Bu videoda sizlere TIMELINE ile zaman çizelgesi nasıl oluştururuz ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben timeline'ı başka bir araç üzerinde çalışma yaparken buldum. Bu nedenle bir web sitesinin içerisinde buldum. Başka bağımsız bir alan varsa da bu amaçla hazırlanan çalışmalar hep ücretli bölümlere, ücretli kullanıcıya yönlendiriyor. Ama ben TIMELINE ile sonuç aldım. Bu nedenle zaten bunun videosunu çekiyorum. Arkadaşlar site ismi şu: readwritethink.org. Arkadaşlar çok güzel bir site burası. Özellikle yabancı dil derslerinizde kullanabileceğiniz bol miktarda kaynak var. Bu çalışmaları yapabilirsiniz. İşte sınıf içi kaynaklar var. İşte okul sonrası anne babaya ile birlikte yürütülebilecek performans çalışmaları var. Vesaire videolar falan var. Sınıflara göre ayrılmış öğretmen kaynakları vesaireye ulaşabiliyorsunuz. Ara ara burayı kontrol etmekte fayda görüyorum. Timeline'a nasıl ulaşabiliriz? Birçok yolu var. Bunlardan birincisi öncelikle arkadaşlar ben zaten burada Word'de de yazdım ama bunu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz bu linki. Direkt tıklatarak timeline'a ulaşabilirsiniz. Bu bir. İkincisi, eğer bu siteye girdiyseniz anahtar kelime kısmına TIMELINE yazıp ulaşabilirsiniz. Üçüncüsü, Classroom Resource'da öğrenci etkileşimlerine girip burada arkadaşlar tümünü gör de diyebilirsiniz. Ve buradan artık sıralamayla zaman çizelgesini bulup takip edebilirsiniz. Hepsinde yapılan işlem aynı arkadaşlar. Word'de bir doküman almak için şöyle elimin CTRL tuşuna basılı tutarak linki tıklatıyorum ve timeline'ı başlatıyorum. Arkadaşlar eğer web tarayıcınız o anda Flash'ı desteklemiyorsa buna benzer bir siyah ekranla karşılaşabilirsiniz. Böyle durumdayken bakın Flash Player'ın üzerine farenizle gelin. Ondan sonra soruyor zaten. İzin verecek misiniz, vermeyecek misiniz? Evet, burada bir uyarı da alıyorum. Flash Player desteklenmeyecektir şeklinde Chrome'un bir uyarısı var. Ona göre bir çözüm bulunabilir. İzin ver düğmesine basıyorum arkadaşlar. Ve bakın TIMELINE ekranı açılıyor. Biz TIMELINE ile arkadaşlar 3 tür zaman çizelgesi oluşturabiliyoruz. Tarih bazlı, saat bazlı ya da zaman bazlı veyahut olay bazlı. Ne demektir bu? Tarih bazlı bildiğimiz tarih şeritleri, kronolojileri oluşturabileceğimiz seçenekler ki biz onun örneğini yapacağız.
Time nedir? İşte ders çalışma planını hazırlama, günlük hayatı düzenlemeye ilişkin çalışmalar yapacaksak işte sabah saat 7.30'da kalkacağız. İşte çeyrek geçe kahvaltı masasına oturacağız. İşte 8.30'da okula gideceğiz gibi saate bazlı yapılan çalışmaların yapıldığı bölüm burası. Event bazlı nedir? Aşama aşama işte bir çiçeğin yetiştirilmesini aşama aşama belirtebilirsiniz. İşte önce tohum ekilecek, sonra fidan olacak. Fidandan sonra düzenli olarak sulayacağız ve ağaç yetişecek gibi. Bunun gibi çalışmaları yapmak için kullanılıyor. Biz ne yapacağız? Tarih bazlı, yani bir tarih şeridi oluşturacağız. İsmimizi yazacağız hemen buraya öncelikle. Daha sonra projemizin ismini yazıyoruz. İşte ben Atatürk devrimlerine ilişkin bir çalışma yapacağım arkadaşlar. Bunu yazdım. Ondan sonra bu iki çalışmayı yazdıktan sonra Start düğmesine basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi küçük çizgilerden oluşan, tirelerden oluşan bir çizgi karşıma geliyor. Çalışmayı yaparken silmek istediğim metni getireceğim. Şurada çöp kutusunu tıklatarak silmiş olacağım. Eklerken nasıl ekleyeceğim? Zaten burada da yazıyor. Madde eklemek istediğim zaman buradaki tirelerden birisine tıklatacağım. Tıklattığım zaman karşıma efendim bir label, hemen altında short description, hemen altında full description seçenekler çıkacak. Label etiket demek, short description kısa açıklama demek, özet de diyebiliriz bunu. Hemen altında full description bölümünde tam metni yazmamız gerekiyor. Tabii ki tam metin deyince de coşmamak lazım. Burada bahsedilen şey ortalama bir paragraf. Yani short description dediğimizde de bir iki cümleyi geçmemesi lazım ki çok sınırlı tutulan bir yer. Hatta birkaç kelime demek daha doğru olur. Bunu hazırlamamız gerekiyor. Çalışmamızda bir image, görsel kullanmak istiyorsak choose image düğmesini tıklatıp bilgisayarımızda kayıtlı olan bir görseli alabiliyoruz. Hemen yapalım. Ben bununla ilgili öncelikle bir Word çalışması hazırladım. Bakın Atatürk devrimlerine ilişkin çalışmayı önce tarih, hemen altında kısa açıklama, hemen altında uzun açıklama yaptım. Tabii bir de burada kullanacağım görselleri seçtim. Bunları önceden hazırladım. Geldim şimdi bunu da kullanacağım arkadaşlar. Label kısmına geldim arkadaşlar. Hemen 1 Kasım 1922'yi label'a yapıştıracağım. Tarihi yani. Geldim.
Yapıştırdım. Short description bölümüne devrimin adını yazıyorum. Saltanatın kaldırılması kısmına geldim, buraya yapıştırdım. Full description bölümüne iki cümleyi galiba, şöyle kısa bir cümleyi full description bölümüne geldim ve yapıştırdım. Zaten bakın burada açıklama da var. Burası sadece yazıcı çıktısında görünecek arkadaşlar. Ekran çıktısında bunu göremiyorsunuz. Choose Image bölümüne gelip buradan bu madde için ne yapacağım? Görsel seçeceğim. Choose Image'i seçiyorum ve buradan saltanatın kaldırılmasına ilişkin görselimi belirliyorum. İstersen buradan bir crop işlemi yapabilirim. Döndürme vesaire işlemleri gerçekleştirebilirim. OK düğmesine bastığınız zaman bakın şeyi oluşturdu hemen. İlk item'i oluşturdu. Silmek için delete image'i kullanacağız. Yeni bir imajla değiştirmek istediğimiz zaman choose image'i kullanacağız. OK tamamlamak için de, kabul etmek için de ne yapacağım? Şuradaki onaylama düğmesine basacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, burada bakın bunları dilediğiniz gibi şu şekilde oynatabiliyorsunuz. Ondan sonra bunu şu şekilde zaman çizelgesi içerisinde ayarlayabiliyorsunuz. İşlemi tamamladığınız zaman da ne yapacağız? Save diyeceğiz herhangi bir zamanda. Sonra da finish diyeceğiz. Ama öncelikle ne yapalım? Diğer maddeleri de tamamlayalım. Evet. Bütün görselleri, bütün içerikleri zaman çizelgesi içerisine attım. Bakın hazırlarken buradan OK düğmesine bastım. Label kısmına tarihi yazıyorum son bir kez hatırlatma adına. Short description bölümüne devrimin adını yazdım. Full description bölümüne devrimle ilgili küçük bir açıklamayı yazdım. Choose image bölümüne bilgisayarımda kayıtlı olan bir görselimi yerleştirdim ve OK düğmesine bastım. Bakın şu şekilde yerleştiriyoruz. Tabii ki zaman çizelgesine sığabilecek büyüklükte hazırlamak gerekiyor. Çalışmalarımı bu şekilde hazırladım. Ondan sonra arkadaşlar, tabii ki bunun üzerinde düzeltme yapma ihtiyacı duymak isteyebilirsiniz. Bu durumdayken şurada Save düğmesi var. Buraya tıklatın. Arkadaşlar, uzantıyı R, W, T şeklinde alıyor. Fakat bunun için düzenleme yapabilmek için gene TIMELINE programına ihtiyacınız olacak. Evet, Save düğmesine bastım ve çalışmamı Kaydediyorum bakın. Bilgisayarıma kaydettim. Ondan sonra çalışma üzerinde tekrar değişiklik yapmak istediğim zaman Open'a basıp buradan Find My File düğmesini tıklatıp çalışmam neredeyse hemen bakın burada açacak ve çalışmama devam edeceğim. Evet, işlemi yaptık. Finish bölümüne geldiğiniz zaman da düğmesini tıklattığınız zaman da tamamlanma kısmına geçmiş oluyoruz. Bakın ve burada bakın Save Draft, yani bunu az önce kaydetmemişseniz kaydedebilirsiniz. Save Final, son haliyle kaydetmek isteyebilirsiniz. Bunu PDF olarak kaydediyor. İsterseniz görelim. Bakın şurada az önceki ekran karşımıza gelecektir. Save Final, son tamamlanmış halini bu kez PDF dosyası olarak kaydetmek isteyebilirsiniz. Save düğmesine bastım bakın. Ve bunu bu kez de bilgisayarıma PDF olarak kaydediyor. İsterseniz bunu bu aşamadayken yazıcıdan çıktısını almak isteyebilirsiniz. Buraya tıklatıp bakın hemen şuradan göstermiş olayım. İki sayfa halinde bu birinci sayfası buradan takip şu şekilde bakın sürükleyerek yaptığınız çalışmanın halini görebiliyorsunuz. Bunu sonradan da yapabilirsiniz. PDF olarak da çalıştırabilirsiniz. Bunları JPEG olarak kaydetmek isteyebilirsiniz. Böyle durumdayken ne yapacaksınız? Bu kez ben Photopea'de bunda sonuç aldım. Hemen buraya şuradan şeyden açarsam daha rahat olur. Photopea yazdım. Daha sonra File'dan Open diyorum. Bundaki PDF'i Photopea'de açıyorum arkadaşlar. Bakın şurada az önce oluşturduğum şey bu. Sayfayı açıyorum. Gördünüz mü? Daha sonra bakın her birisi için burada katman oluşturdu. İkisini birlikte almak isteyebileceğiniz gibi sadece şuradaki görselin bulunduğu kısmı şey yapabilirsiniz. <clears throat> JPEG veya PDF kaydedebilirsiniz. Böyle durumdayken şuradaki kısmı tamamen şuradan çıkarabilirsiniz. Şu şekilde bunu alabilirsiniz. Bu haliyle de File'dan Export As deyip JPEG veya PNG veya diğer formatlarda kaydedebilirsiniz. Ben JPEG kaydedeceğimi varsayıyorum. Bakın burada isterseniz boyutlarını değiştirebilirsiniz. Çünkü 3198'e 1224 yazıyor. Buradaki baskı kalitesi internet içindir. Buradaki değeri 300'e göre ayarlayabilirsiniz. Eğer matbaadan çıktısını alacaksanız. Böyle bıraktığımı varsayıyorum ben. Bunları değiştirebilirsiniz. Save düğmesine bastım. Bakın indirilenler klasörünün içerisinde çalışmam bu kez JPEG olarak kaydedilecektir. Bakın Şu dokümanım. Gördünüz mü? JPEG uzantılı. Bakın açtığınız zaman bu kez dokümanımı JPEG olarak kaydedebilirim. Tabii ki şuradaki rewriting yazısını silmek kolay artık biliyorsunuz. İster Photopea'de isterseniz başka bir editörde ne yapabilirsiniz? Bunu silebilirsiniz. Bakın şöyle yapalım. Şu şekilde yapıp ondan sonra del tuşuna basarak silebilirsiniz. Ondan sonra şuradan bunun sadece birinci sayfasında olduğu sınırları alıp Paint'te yapıyorum ama bunu diğerlerinde de yapmak mümkün. İsterseniz Photopea'de de yapabilirsiniz bunu. Ondan sonra kırp deyip şu şekilde gereksiz boşlukları yok edebilirsiniz. Daha sonra bunu tekrar JPEG olarak kaydedebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.